Mutlu son.
Hadi cevapları görelim. M harfiyle başlayan şehir adı.
O ne lan?
Kayısı cenneti Malatya. Ni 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 ni.
Ben Mardin yazdım.
Ben de Mersin.
Mersin.
Dayağımı yersin.
Tiyatro kulübünde neler neler varmış da haberimiz yokmuş.
Ne sandın?
Ama
Bu ne acele Hayri?
Ben ne anlatıyorum?
Ah Mert ah!
Ay! Aa, sırtım tutulacak. Hatta tutuldu bile.
Ben bakarım. Allah Allah. Bunca emekten sonra yıl sonunda bir gösteri hazırlarız değil mi?
Yok ya, ne alakası var?
Bu kadar işi kim ayarlayacak?
Annem!
Ne kadar komik ya.
Abi.
Sen bildiğin malsın.
La kes!
Söz konusu Rafadan Tayfa'ysa...
Dünya boştur.
İnat etme Kamil. Ver işte biz geçirelim.
Dur, bu sefer oluyor galiba.
Aynen aynen.
Hadi, yine olmadı bu.
Çok mu komik?
Oldu, başardım.
Senin kafan.
Hayri. Evciye.
Hayri abi kötü yakalandı.
Öyle erken konuşmayacaksın.
Kara köpek seni.
Babam hep ne der? Mekanizma zorlamaya gelmez.
Öyle mi olmuş kanka?
Bak bak, pozlara bak. Triplere bak.
Basri amca bizim oyunu mu yönetecek?
Yok.
Sözünü dinletecek demediniz mi?
Öyle mi dedik?
Allah senin belanı versin lan.
Mahallenin sözü en çok dinlenen ve en iyi öykü anlatan kişisi.
Şıngır mıngır, şıngır mıngır.
Ha, gıcırt.
Aman efendim. Kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Kes lan.
Hadi git dönme geri.
Hayri evladım.
Sen salaksın.
Fotoğraf makinesi şurada duracak demedik mi?
Öyle mi demiştik?
Ananın kafasına teflon tavayı vurdum mu anam bir tarafa tava bir tarafa.
Arkadaşlar, durumlar pek iyi değil.
Bize ne?
Merhaba.
Babamın rahatsızlığı belimizi büktü.
Yok ya.
Babam memlekete döner, orada tutunmaya çalışırız dedi.
Vay be.
Hayri?
Ne var lan Geblo?
Yazıyorum. Tamam.
Hayırdır çocuklar?
Hayır hayır, sudan bir bidonu da bize ayır.
Abi?
Abisinin
Sen ağladın mı?
Kes lan.
Akın.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl?
Arkadaşlar.
Ben hamileyim.
Hayri? Hayri nerede?
Anana git sor.
İşte geliyor.
İşte geliyor.
Hay Allah. Her sabah böyle mi açıyormuş dükkanı?
Ucundan koparsam biraz.
Oo! Arkadaşlar erkenden gelmişsiniz.
Ne sandın?
Evet Kamil. Çıkar bakalım sabah listesini.
Ama oha ya.
Asıl siz ne yapıyorsunuz böyle?
Yok sana ne?
Kim verdi bunları?
Kim olacak?
Anam. Bu mesela. Üzerinde kalem resmi var. Niçin bu rozet?
O güne kadar okulda kimse bir kalemi sonuna kadar kullanamamıştı.
Öğretmenimiz bile bu kalemi okul müzesine koyalım demişti.
Peki
Bu ne?
O da Kamil'in inanılmaz vuruşu için.
Harikasın kardeşim ya.
İnanılmaz. Mahallenin bugüne kadar gördüğü en hızlı vuruş.
Aynen aynen.
Kamil.
Ne kadar itici bir insansın sen ya.
Hayırdır kızlar, nereye böyle?
Sana ne la?
Çok özel süs biberi var. Nineme köyden gelmiş.
Allah Allah vay be.
Henüz bir tek biber bile yiyebilen çıkmadı.